İyi bir şey değil ama caminin ibadete açılması iyi bir olay yani Müslüman olarak. Fakat siyasete bu kadar ayyuka çıkartmalarına gerek yoktu.
Bir de koronavirüs varken abi orada hiçbir tedbir alınmadan birçok kalabalık toplandı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani koronavirüs AK Parti'nin kendi çıkarları olunca e, pek dikkate alınmıyor. Yani şovu da e, ön planda tutuyorlar. Yani hakaret etmesi normal çünkü kendisi e, şeriat düzeninin bir parçası. Atatürk'e tamamen karşı. Atatürk ve Atatürkçü Cumhuriyeti e, kaldırıp e, hilafeti getirmenin peşinde. O da bir üyelerinden bir tanesi. Yani
AK Parti yakınlığıyla bilinen bir e, medya grubu var abi. Bu medya grubunun yayınlamış olduğu dergide e, hilafetten bahsedildi.
evet. Evet.
Hilafet için toplanın diye çağrı yapıldı.
Evet. Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani e, bu kadar sessiz kalırsak sonunda gelecek bu iş.
Gelir mi abi?
Gelir abisi. Ne, neden dersen yani biz çok mücadele verdik fakat yani e, Atatürkçü diye geçinenler Atatürk'e gerçek anlamda sahip çıkamadılar.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Ben Face'te de paylaştım. E, e, Ayasofya Camii ibadethane olarak tapuda tescillidir, şey değildir. E, müze değildir yani. Ama e, bana dokunmayan bin yaşasın diyen bu millet sonunda bu işin bedelini öder. Filistinler nasıl İsraillere zamanında toprakları satıp şimdi vatanlarına köle gibi oldular. Yarın da Cumhuriyeti korumazsak İran gibi istemediğimiz hayatları yaşamak zorunda kalabileceğiz.
Sonumuz öyle olabilir diyor.
Evet.
Ekrem İmamoğlu Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazına katılmadı. AK Parti'ye yakın isimler tarafından bayağı bir tepki gösterildi. Acaba vatandaş ne düşünüyor diye sokağa indik biz de. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya dini konu özgür bir konu.
Evet.
Ama bizim burada toplumun rahatsızlığı bence Atatürk'e yapılan o saygısızlık eğer gerçekse yanlış bir şey. Çünkü önce Atatürk'e bir saygı gösterisi bulunmalı. Ondan sonra geri tekrar e, düşünmeli yani. Ekrem İm ha, ben o konuyu evet evet o konuyu dinledim ama e, bugünkü açıklaması var.
Siz Atatürk'le alakalı oradaki vaaz dinlediniz mi efendim?
Bir geri vites yaptı ve ben dedi böyle onu kastetmedim dedi ama çıkıp bence toplumdan e, açıklamayla değil de genel anlamda bir özür dilemesi lazım. Yani uyu, uzlaşma, uyu bir toplum içinde sağlaması lazımsa çıkıp önce bir onun açıklaması yapması lazım.
Ama İmamoğlu'nun kendi tasarrufuna kalmış bir şey.
Özgürdür diyor.
Ya özgür, o konuda kimse bir yargılayamaz yani.
Genel olarak Ayasofya'nın ibadete açılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Bu, bu şekilde açılmasını, siyaset karıştırılarak.
Bu şekilde açılması siyasi yönden yanlış oldu. Yani açılmasına karşı değiliz.
Evet.
Açılsın tamam ama hani böyle siyasete alet edilerek açılması yanlış oldu. Ama onun haricinde kimse ibadetini herkes iyi, özgür şekilde yapıyor zaten.
Kesinlikle.
Dine hiçbir şekilde karışılması yanlış. Ama e, bu şekilde siyasi malzeme olarak kullanıldıysa gerçek anlamda bu yanlış. Yok siyasi malzeme değil de e, prosedür gereği bu şekilde olması icap ediyorduysa da o şekilde açılabilir. Dini siyasete alet ettiğin zaman her şey temelden yanlış.
Vallahi şimdi yani benim normalde e, Ayasofya'nın normalde şey kalması lazım, müze olarak kalması lazımdı. Çünkü yani orada mesela Meryem Ana'nın şeyi var, resmi var. Yani gerek yok zaten. Türkiye'de bir sürü cami var. Yani çok cami var. Her yer cami. Yani bu insanlar zaten yani Ayasofya'nın açılmasıyla bir farklı bir şey olmadı. Olmadı yani.
Var mıydı bizim cami eksikliğimiz mi var?
Cami eksikliğimiz yok bizim ya. Cami eksikliğimiz, bizim camiye gidenimiz yok bir kere, bırak. Yani camiye gidenimiz yok zaten doğru dürüst. Yok, yok ablam yok yani bizim camiye gidenimiz yok. Her şey Ayasofya değil ki, ne alakası?
Çalışıyordu, müezzini vardı, ce- hocası vardı.
Yani.
Ne yaptılar? Kuş mu kondurdular?
Yani al hoca imam, imam yetiştiriyor. Sen kalk Atatürk'e dünyanın lafını söylüyor. Yani bu ben dinledim tabii, yanlış bir şey yani.
Dinlediniz mi o konuşmayı abi?
Sen bir yani kaç yıl ha?
Lanet okudu. Lanet okudu bir de.
Tabii lanet okudu yani, böyle bir şey var mı ya? Bu ne rezillik böyle ya? İnsanlar artık zaten insan iyice gına getirdi, bıktırdı ya.
Asıl şunu merak ediyorum abi. Yayınlanan bir dergide, AK Parti'ye yakınlığıyla yayınlanan bir medya grubunda, Albayrak Medya grubuna ait bir dergide hilafet için çağrı yapıldı.
Evet.
Hilafet için toplanın denildi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'de hilafet olur mu? Gelir mi böyle bir sistem?
Yani şu anda böyle bir sistem gelmez. Ama şöyle bir şey zaten adamların demesi yani Ayasofya'nın açılması şeriatın şeriatın bir başlangıcıdır. Bak ben bunu söylüyorum açık açık.
Biz oradaydık. Oradaki insanlarla, sarıklı cübbeli insanlarla da konuştuk.
Tabii tarikatçı tabii.
Aynı şeyi söylüyor.
Tabii tabii. Yani şeriatın açılmasıdır bu. Şeriatın açılmasıdır bu. Yani bu insanların yani bir baskısıdır. İlla yani her şey kapalı olmakla bitmiyor ki. Açık insanlar gavur mu? Müslüman değil miyiz biz? Hepimiz Müslümanız. Yani vallahi ne diyeyim ben, Ayasofya'nın yani bence müze olarak kalması daha iyiydi. İnsanlar gerçekten yani zaten bunu almış. İnsanlar ne yap? İşsiz arsız. Hep kendi yandaşları, hep kendi şeyleri. Yani ben dört ayda çalışmıyorum, üç ayda çalışmıyorum. Yani hiç sormuyor adam. Yani üç ayda çalışmıyorum. Önce kendi halkını. Yani herkes kendine göre Müslümandır. Herkes Müslümandır. Yani e, kimse gavur değildir. Biz camimiz Allah aşkına Türkiye'de cami, dünya kadar cami var. Zaten biz namazımıza şeyimize gidiyoruz. Her şey dinle imanla olmaz ki.
Ya her şey dinle imanla olmaz. Yeter ya vallahi yani gerçekten insanlar artık bıktı. Ya vallahi bıktı yani, ne bu ya? Hep din, hep din, hep din ya, bu ne ya? Ya dinsiz miyiz yani? Şey olanlar dinsiz mi? İlla ben şart mı illa AK Parti'ye oy vermem şart mı yani? Ben AK Parti'ye oy vermediğim için şey mi oluyorum? Gavur mu oluyorum ben? Yani demek istedim yani Ayasofya'nın bana göre açılması iyi olmadı. Bakın ben bunu söylüyorum açık açık. Ee, şeriatın başlangıcı bu. Aynı şeriatın başlangıcı bu. Tabii şeriatın başlangıcı bu. Yani öyle bana göre öyle yani.
Ya Ekrem İmamoğlu'nun katılmamasını ben aslında haklı buluyorum.
Neden?
Te- televizyonda da biraz izledim. Tabii konuya tam hakim değilim. İçin içeri, içeri, tam içeriğini bilmiyorum ama davet gitmemiş galiba. Yazılı bir davet gitmiş. O da formalite icabı gittiğini düşünüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ayasofya Camii, bunlar tamamen birbirleriyle ilişki içinde olan iki tane, biri dini kurum, dini müessese, öteki o dini müessese, müessesenin içinde yer aldığı belediye. Böyle bir davet gitme, gitmemesi yakışıksız olmuş. Kesinlikle ilk başta aranmalıydı. İstanbul gibi bir belediyenin e, başkanı oraya sözlü bir şekilde de davet edilmeliydi, yazılı bir şekilde de davet edilmeliydi. Ama Ekrem İmamoğlu'nun da oraya gitmemesi e, haksızlığa karşı uygun bir direniş olmamış gibi düşünüyorum. Yani illaki gitmeliydi. Hani kapıdan kovulsa bacadan içeri girmeliydi. Ben öyle düşünüyorum. Mücadele mücadeleci olmalıydı. Muharrem İnce'yi de gördüm. Muharrem İnce, evet Muharrem İnce oradaydı. Bence Muharrem İnce'nin tepkisi İmamoğlu'nun tepkisine göre daha olumlu bir tepkiydi. Hani insan davet bekle, bekleyebilir, evet haklı. Ama davet edilse de edilmemesi, edilmese de o belediye başkanının orada olması lazımdı. Yani Muhar- Muharrem İnce'ye daha yakın bir üslup takınabilirdi. Ya gitmemek evet tepkiye karşı önemli bir adım. Yani orada bir reaksiyon göstermesi lazımdı bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak. Ama gitmemek uygun bir reaksiyon değildi. Yani gitse daha uygun bir reaksiyon olabilirdi.
Genel anlamda Ayasofya'nın ibadete açılmasını nasıl yorumluyorsunuz siz?
Ayasofya'nın ibadete açmasını yanlış bulmuyorum. Hani kendi adıma. Ama e, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bir adım attığı zaman bunu e, otuz kere kırk kere düşünerek, ölçüp biçerek hem iç politikada hem dış politikadaki sonuçlarını düşünerek böyle bir karar vermiştir. Yani Atatürk ne imana karşıydı, ne İslam diniyle çelişen bir liderdi. Kendisi zaten e, İstanbul'un direnişinde, İstanbul'un e, İngiliz işgalinden kurtulmasında öncülük etmiş. Böyle bir karar aldıysa da bunu İslam diniyle çeliştiği için almamıştır. Bunun politik ve siyasi arka planı düşünerek, dış e, dünyadaki ülkelerle karşı karşıya gelmemek adına kutuplaşmayı önlemek için yapmıştır diye düşünüyorum. Yani ibadete açılmalı mı, açılmalı mı tartışmasında değilim ben. Ya bunu e, etraflıca düşünüp en uygun kararı alıp hem iç politikada hem dış politikada uygun olan kararı vermek gerekiyordu.
Peki bununla ilgili Atatürk'le alakalı e, Diyanet İşleri Başkanı orada vaaz verdi, hutbeye çıktı.
Hı hı. Evet, evet,
Hutbede elinde kılıçla Atatürk'e gönderme yaparak üstü kapalı bir şekilde lanet okudu. Yani kamuoyunda bayağı bir tepkiye neden oldu.
evet, evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu çok yanlış buluyorum. Yani şimdi Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucusu. Bizim kurucu liderlerimizle çelişmememiz lazım. Yani ülkemizi kuran insanlarla, bu işgal mücadelesinde pay sahibi olan insanlarla hiçbir zaman karşı karşıya gelmememiz gerekiyor. Zaten o insanların kötü bir niyeti olsaydı eğer, şöyle düşünelim. İstanbul'u neden kurtaracaklardı? Ki Mustafa Kemal Atatürk'ün elinde bence bizzat istese bir monark olabilirdi. Yani bir diktatör de olabilirdi. İstese kendini kral da ilan edebilirdi. Böyle bir güç Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının elinde vardı diye düşünüyorum. Ya bu benim şahsi düşüncem. Ama ona rağmen ülkenin layık olduğu rejimi demokrasi olarak belirlemişler. Yani demokrasiye gönül vermişler ve ülkeyi tam olarak demokrasi yönüne doğru sevk etmişler. Hiçbir zaman tek adam olma, tek siyasi kutup olma yoluna gitmemişler. Evet, belli bir süreç böyle devam etmiş, bunu biz kabul ediyoruz. Hani tek partili dönem var. Bunu reddetmiyoruz. Ama tek partili dönemin gereklilikleri, içinde bulunduğu siyasi konjonktür, o dönemin şartları iyice, iyice değerlendirildiği zaman Atatürk ve e, çevresindeki siyasi partilerin her zaman çok partili rejime geçme arayışında olduklarını görüyoruz. Yani hiçbir zaman tek partili rejimde kalmak istemiyor Atatürk. Zaten e, şu an e, içinde bulunduğumuz siyasi, siyasi rejimin oluşmasında en büyük pay sahibi Atatürk. Yani hep bunları göz önünde bulundurmamız lazım. Mustafa Kemal Atatürk'ün de vermiş olduğu bir karar, gerçekten dünyanın öykündüğü bir lider. E, kurtuluşumuzu hani tamamen ben her şeyi Atatürk'e bağlamak istemiyorum. Halkımızı da çok, yani halkımızı da geri planda bırakmak istemiyorum. Ama her zaman önderler hatırlanır. Bir ülkenin kurucusuna her zaman saygı gösterilmelidir. Sürekli biz geçmişimizle hesaplaşma derdinde olursak geleceğimizi inşa edemeyiz. Geçmişiyle çelişen halklar baktığımız zaman hep daima gelecekten kaybederler. Ya geçmişimizle barışacağız, geçmişimize sahip çıkacağız, oradaki hatalarımızı kabul edeceğiz, yanlışlarımızı da düzeltmeye çalışacağız ama bunu barışık bir şekilde yapacağız. Yani şimdi bak gündemde bakıyoruz şey var, saltanat var.
Hilafet.
Evet, şimdi saltanatı getirmek isteyecekler.
Bir dergide yayınlandı bu. AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen Albayrak Medya Grubu'nun dergisinde yayınlandı bu.
Evet.
Hilafet için toplanın diye.
Evet gördüm, Abdurrahman Dilipak'tı galiba. Hatta ilk başta inanamamıştım böyle bir şeyin atıldığına. Tweet'in mavi tikli bir hesaptan atılmış galiba. Görmüş olduğumda çok şaşırmıştım. Ya bence bunlar e, bir önceki adımın e, tepkisi gibime geliyor. Yani siz bir önceki adımın atılmasına izin veriyorsanız sonraki adımda mutlaka birbirini takip ediyor. E şimdi yarın bir gün biri gelse, atıyorum e, tekke ve zaviyeler açılsın dese, bu yanlış bir karardı, bunu, bu kararı Danıştay'a götürüyoruz dese, o karar da mı Danıştay'a gidecek? Ya da soyadı, soyadı kanununa uygun bulmuyoruz deseler, eskisi gibi Ahmetoğlu Mehmet, Alioğlu Veli gibi şeklinde anılacağız deseler, ben bunu yanlış buluyorum dese, bunu da mahkemeye götürüyoruz dese, biz Danıştay'da her şey gündeme alınacak mı?
Yapılabilir mi peki böyle bir şey?
Ya bence böyle bir şey yapılırsa ülkeyi baştan kuralım. Yani hep yeniden yapılandıralım.
Ya da diyelim birisi geldi, bu burası benim dedemin mülküydü dedim. Mesela Osmanlı Hanedanı'nda hala yaşayan insanlar var. Zaman zaman hatta televizyon ekranlarına çıkıyorlar, görüyoruz. Atıyorum e, Manisa'nın bulunduğu şey biliyorsunuz sancak merkeziydi. Sancak merkezi tamamen benim dedemden bana miras kaldı dese, burası bizim topraklarımız dese, bütün Manisa halkını orada boşaltmamız mı gerekiyor? Yani bunlar iyice sorgulanması gereken adımlar. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da bu adımları sorguluyordu. Ben önceki açıklamalarını gördüm. Bunun arka planı var. Biz bunu burayı cami yapacak, tekrar cami yapacak kadar istikametimizi kaybetmemiştik gibi bir şeyler demişti değil mi? Ben de öyle hatırlıyorum. Ondan sonra böyle bir karar vermesinde acaba ne etkili oldu? Orayı sorgulamak lazım. Bunun getirisi ne, götürüsü ne? Bence götürüsü getirisinden fazla olacak. Zaten şu anki tepkileri de görüyoruz.
Umarım öyle olmaz.
İnşallah benim de duam o şekilde ama çok iyi düşünmek lazım bu kararları almadan önce.
Yani tabii ki de hani sonuçta belediye başkanı olarak hani katılması lazımdı. Çünkü İstanbul'da açılan bir cami. Bir de eski eskiye dayanan bir cami Ay- Ayasofya yani. Evet. Yani katsa daha iyi olur tabii.
Yanlış yapmıştır diyorsun.
Ya yanlış demeyelim de. Daha bir şey olurdu yani, hoş olurdu. Sonuçta İstanbul Belediyesi olduğu için o da belediye başkanı sonuçta.
Atatürk'ün kurduğu kurum Diyanet İşleri'nin başkanı Ali Erbaş e, orada hutbede, minberde e, vaaz verdi. Verdiği vaazda Atatürk'e üstü kapalı hakaretlerde bulundu. Lanet okudu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Atatürk'e lanet okudu.
Atatürk'e.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
He. Şimdi ben şöyle değerlendiriyorum. Ee, ben ş- yani o haberden yani bilgim yok. Onarım yapamayacağım ama Ayasofya ile e, hani Ekrem İmamoğlu'nu sordunuz ya.
Evet.
Hani onun için şey diyebilirdim yani keşke yani katsaymış.
Ee, onun kendi tercihi. Ona bırakmak lazım.
Siz ne düşünüyorsunuz abi? Gider miydiniz fırsatınız olsa? Yani bunun siyasi boyutunu soruyorum.
Valla yorum yok ya.
Herkesin bir özgürlüğü vardır ya.
Evet. Özgürdür diyor.
Ee, özgür e, yani zorla bir şey olmaz yani.
Doğru.
Zorla bir karar olmaz. Ke- Yani Türkiye'de bir özgürlük şeylik varsa
Peki Ayasofya'nın ibadete açılmasıyla alakalı sizin görüşünüz nedir efendim? Siyasi boyutu var bu işin bir de biliyorsunuz.
bence iyi oldu.
İyi oldu diyor.
İyi oldu.